Ecmah Dizi İnceleme. Dizimizin adı Asi Kızmış. Çocuklar, bugün sınıfa 3 yeni kız gelecek.
Been about 3 days and I'm coming back. I'm about 4
Kız mı sırıtır?
minutes from a heart attack, and I think you
Yeni kurban çıktı desene. Kurban neylan?
make me a maniac, but you don't know.
Kapıyı tekmeler. <laughs> O kapıyı tekmeler. Ben Ecrin, 16 yaşındayım, bu kadar.
2 years and we in between,
Ben Melike, 16 yaşındayım, bu kadar. Hepsi aynı şeyi mi söylüyor?
but we both been meals since we 17. Here we
Ben Esila, 16 yaşındayım, bu kadar. Ha, üçü de aynı şeyi söylüyor. Tamam.
go. Fist fight in a limousine, but they don't know.
Oğlum bu kız niye kapıyı tekmele diyordum, koptu. <laughs>
And we both hope
Benim de teneffüs olsun bakalım.
there's something, but we both keep fronting.
Tamam.
And it's a closed discussion.
Üf, bir bitmedi ders ya.
And I'm thinking, damn, if these walls could talk.
Ecrin sen Mahbubullah'ın yanına, Melike sen Emir'in yanına, Esila sen Efe'nin yanına.
Well, they be like,
Ha, bu öğretmenleri Aysude midir?
shit is crazy, right?
Ha, Mahbubullah benim, tamam.
That ain't your baby no more.
Emir benim. Tövbe tövbe arkadaşlar, üst komşumuz halısını sirkeliyor. <laughs> Ödüm koptu. <laughs> Hakikaten ödüm koptu ya. İnsan halı mı sirkeler? Hangi devirde yaşıyorsun sen? Ay ödüm koptu.
Been about 2 weeks since you went away.
Efe de benim. Bu çocuk çok yakışıklı değil mi arkadaşlar?
I'm about halfway through a cabinet. I go I'm wasting a Saturday sitting at home.
Ders biter. Tamam. Ecrin bana bak, eğer çete falan olmak isterseniz bizden çekeceğiniz var. Allah Allah.
To my new
Merak etme, çete olmayacağız çünkü zaten bizim bir çetemiz var. Of.
roommate, not let you in, but she's so damn good with a
Bozacaksınız o zaman. Sana ne?
bobby pin. Now you gone, play me like a
Ya bir git, sen kimsin ki, dalarım şimdi sana. Ya sabır ya. Arkadaş, insan halı mı sirkeler?
violin, hitting these notes. And we both
Dalarız. Ha, bu yeni gelen 3 kişi çeteymiş. Tamam.
hope there's something.
Bu kadar. Gayet güzel yani, süre olarak da güzel, konu olarak konusu da güzel. Fena değil, beğendim. 10 üzerinden 9.